Baba, ne zaman dönecekler?
Kendini harap etme kızım. Akşama daha çok var.
Birkaç gün önce Yehuda Yusuf'u dövmek istedi. Ama Levi izin vermedi.
Niçin? Yusuf yanlış bir şey mi yapmıştı?
Hayır baba. Sadece rüyasını Yehuda'ya anlatmak istemiyordu.
Bunu ondan ben istemiştim.
Ne oldu? Niye bir türlü varmıyoruz? Bu yakınlarda bir kuyu olmalı. Siz nereye gidiyorsunuz?
Yusuf'u kuyudan çıkardıklarında Yusuf da gerçekleri kervandakilere anlatırsa alıp onu babamıza götürmezler mi?
Kuyu ne kadar uzak olursa onun geriye dönmesi de o kadar zor olur.
Fazla bir şey kalmadı. Kuyu orada. O tek ağacın yanında.
O kuyunun suyu tuzlu olmalı. Ben orayı biliyorum.
Daha iyi ya.
Bu yüzden de kervandakiler bu kuyuya hiç uğramazlar.
Şşş, sesini çıkarma. Ben özellikle onları buraya getirdim.
Ama bu Yusuf'u öldürmek anlamına gelir.
Çok derin.
Daha iyi. Cihat, Aşir, hayvanları ve otları bağlamak için kullandığımız ipleri getirin. Birbirine bağlarsak uzun olur.
Bu kuyunun suyu tuzlu. Bu yüzden yanlışlıkla buradan geçenler hariç hiçbir kervan buradan su almaz. Kuyunun içinde susuzluktan öleceğine eminim.
Kes sesini.
Yapmayalım.
Ne yapacağımı biliyorum. Boşuna buraya gelmedim ben.
Elimizden gelen bu. İster hayatta kalır, isterse de ölür.
Gel.
Sen karışma. Bunu ben yaparım. Beni bağışla. Elimden başka hiçbir şey gelmiyor.
Günahım ne? Neden bana bu zulmü reva görüyorsunuz?
Senin bir günahın yok. Biz senin önderliğine ve üstünlüğüne tahammül etmiyoruz. Bizler Allah'ın sana uygun gördüğü makamları kıskanıyoruz. Hepsi bu.
Ben kuyudan korkarım. İçi karanlık.
Korkma kardeşim. Allah seninledir. O seni koruyacaktır.
Gel bakalım.
Yahuda, Yahuda, ben kuyudan korkarım. Ben kuyudan korkuyorum. Dinle kardeşim. Babamdan uzaklaşmamı istemiyor musunuz? Söz veriyorum. Eğer beni kuyuya atmazsanız babamın beni görmeyeceği bir yere gideceğim. Söz veriyorum.
Yalan söylüyorsun.
Eh. Yahuda, ben kuyudan korkarım.
Durun. Yapmayın.
Yine ne oldu?
Dönüşte babamıza ne cevap vereceğiz ha? Ne diyeceğiz ona?
Ee, onu kurt yedi deriz.
Evet, babam Yusuf'u kurtların yemesinden korkuyordu.
Zaten Kenan diyarının kurtlarla dolu olduğunu biliyor.
Bize inanması için ona bir kanıt götürmeliyiz.
Mesela kurt tarafından yenilen Yusuf'un kanlı gömleği olur mu?
Bırakın beni. Bırakın.
Hadi.
Bırakın. Hayır. Durun, yapmayın.
Gel bakalım.
Yapmayın.
Çıkar şu gömleği.
Bana yardım edin.
Çıkar.
Durun, bekleyin.
Eh.
Durun. Size yalvarıyorum. Lütfen. Lütfen. Durun. Size yalvarıyorum. Levi'ye bir şey diyeceğim. Durun.
Durun bakalım ne diyecek.
Boşuna vakit kaybetmeyelim. Git aşağı.
Levi!
Nasıl olsa onu kuyuya atacaksınız. Birkaç dakika önce veya sonra ne fark eder söylesenize. Bırakalım ne diyecekse söylesin. Söyle bakalım ne istiyorsun?
Seninle yalnız konuşmak istiyorum.
Ne dediğini duymadınız mı?
Ben seni seviyorum. İyi biri olduğundan da eminim. Bana kötülük de yapsalar ben bütün kardeşlerimi seviyorum. Benim yüzümden başlarına bir felaket gelmesini istemiyorum. Bu yüzden Kenan'a gittiğinizde sakın babama bana neler yaptığınızı anlatmayın. Size beddua ederse hepiniz yok olursunuz. Başkalarına da söylemeyin. Gider babamıza haber verirler. Bu olay Allah'tan gizli değildir. Kardeşlerime söyle. Tövbe etmedikçe Allah'ın gazabından kurtulamazlar. Tövbe edin. Tövbe edin. Tövbe edin ki Allah zayıf bir çocuğa reva gördüğünüz zulümden ötürü size azap indirmesin.
Allah bizi bağışlasın.
Babam bana bir peygamber olacağımı söyledi. Siz bunu biliyor da mı bana böyle zulmediyorsunuz ha? Ben sizin çocuklarınızın da sizin gibi gelecek peygamberlere bu şekilde zulmetmesinden endişe duyuyorum.
Biz taş kalplilere lanet olsun. Siz Allah'tan habersizlere lanet olsun. Biz İsrailoğullarının kardeşimize yaptığını vahşi hayvanlar bile birbirlerine yapmaz. Biz Kabil'in başlattığı kardeş öldürmek gibi utancı bir kez daha dirilttik.
Ne oldu? Ne bekliyorsunuz? Hadi gelin benimle.
Korkuyorum. Beni atmayın. Levi, Yesakar, Zabulun. Allah'ım bana yardım et. Senden başkasının yardımına güvenilmez. Sen yardım edenlerin en hayırlısısın. Bana yardım et Allah'ım. Levi! Bana yardım et. Bana yardım edin. Bana yardım edin. Levi bana yardım et.
Gidip ip getirin.
Yardım edin. Levi! Yardım edin. Bana yardım edin. Aa! Yardım edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.